Satoshi T V YouTube ve Satoshi Radyo'dan herkese merhabalar. Ben Ezgi Bozkurt. Bitcoin gündeminin yepyeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Şimdi son bir haftanın gelişmelerine birlikte göz atalım. kırk üç trilyon dolarlık varlıkla dünyanın en büyük ikinci saklama bankası olan State Street, Bitcoin ve kripto paralar için saklama hizmeti sunacak. Banka bu doğrultuda kriptopara saklama şirketi Copper'la ortaklık kurdu. A B D Başkanı Joe Biden, sektörün geçen seneden beri merakla beklediği kriptopara kararnamesini imzaladı. Kararname ile ilgili devlet kurumları tüketici ve yatırımcı korunmasını sağlayacak ve A B D'nin teknolojik liderliğini devam ettirecek yeni öneriler getirmeye çağrıldı. Kararnamede C B D C'lere de yer verildi ve çıkarılmasının gerekip gerekmediği konusunda çalışma yapılması istendi. İran aylar sonra Bitcoin madencilerinin faaliyetlerine yeniden başlamalarına izin verdi. Bununla birlikte hükümet madenciliğin yenilenebilir enerjiyle yapılması şartını getirdi. Ülkede madencilik elektrik kesintilerinden ötürü Aralık ayından bu yana yasaklanmıştı. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'ndan spot Bitcoin E T F'leri için yine red kararı geldi. Kurum Global X ve N Y D I G şirketlerinin Bitcoin E T F başvurularını geri çevirdi. Twitter'ın kurucusu Jack Dorsey'nin şirketi Block, geliştirilen Bitcoin cüzdanı ile ilgili ilk ayrıntıları paylaştı. Merakla beklenen cüzdan bir parmak izi okuyucusuna sahip olacak ve işlemler parmak iziyle onaylanacak. Şirket, cüzdanın kullanıcıları yeni bir arayüz öğrenmeye zorlamamak için ekransız olacağını söyledi. Zincir üstü verilere göre Bitcoin'de büyük miktarlı işlemler artmaya devam ediyor. Into the Block'un verileri tüm Bitcoin işlem hacminin yüzde doksan dokuzundan fazlasının yüz bin doların üzerindeki işlemlerden oluştuğunu gösteriyor. Şirkete göre bu kurumsal talebin aynı şekilde devam ettiği anlamına geliyor. Tesla C E O'su Elon Musk, Bitcoin'lerini sattı dedikodularının ortasında merak edilen soruya yanıt verdi. Musk, Bitcoin, Ether ve Doge'larını hala elde tuttuğunu ve satmayacağını söyledi. Avrupa Parlamentosu Ekonomi Komitesi, Bitcoin gibi iş kanıtı sistemiyle çalışan kripto paralara fiili yasak getiren yasa tasarısını reddetti. Üyelerin yirmi dördü lehte oy kullanırken otuz ikisi ise hayır dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, kripto paraları yasallaştıran sanal varlıklar yasasını imzaladı. Söz konusu yasa Şubat ayında mecliste kabul edilmiş, ardından imza için Zelenski'ye gönderilmişti. Tahvil kralı olarak bilinen ünlü fon yöneticisi Bill Gross, Bitcoin aldığını açıkladı. Dünyanın dolara alternatif olan bir varlığa ihtiyacı olduğunu belirten Gross, ben de bu yüzden az miktarda da olsa Bitcoin aldım dedi. Bitcoin gündeminin bu haftalık sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için Satoshi T V, YouTube ve Satoshi Radyo'ya abone olabilirsiniz. Haftaya yeni haberlerle görüşünceye dek hoşça kalın.
B T C Türk Pro'da, B T C Türk Pro'da.